Şampiyon Trabzonspor, Avrupa sahalarında Türkiye'yi ilk kez İzlanda şampiyon olan Akranes'e karşı temsil etti. İlk maçı rakip sahada üç bir kazanan Bordo Mavililer, kendi evlerindeki müsabakadan da üç iki galip ayrılarak bir üst tura geçtiler. İkinci tur maçlarında Trabzonspor'un karşısına dünya futbolunun bir devi dikildi: Liverpool. İngiltere şampiyonu o yıllarda üst üste Avrupa şampiyonluğunu kazanıyor ve dünyanın bir numaralı takımı olarak gösteriliyordu. Trabzon'a turistik gezi yapacaklarını sanıyorlardı. Türk spor kamuoyu Trabzonspor'un hezimete uğrayacağını düşünüyor ve söylüyordu. Trabzonlular aynı kanıda değildi. İngiliz takımının patronu Bob Paisley, "Biz iki yıldır yenilmiyoruz. Burada da yenilmeyeceğiz. Çünkü karşımızdaki takım bizi yenebilecek, hatta zorlayabilecek bir takım değil. Onun için çok rahat bir maç oynayacağız. Farklı yeneceğimize inanıyorum," diyordu. Ama maçın daha ilk dakikalarında karşılarındaki takımın kendilerinden hiç de geri kalmayan bir takım olduğunu anladılar. Trabzonspor'un ataklarından bunalan Liverpool oyuncuları bütün maç boyunca beraberliği kurtararak İngiltere'ye avantajlı dönmenin hesaplarını yaparken maçın altmış ikinci dakikasında İngiltere milli takımının kaptanı Hughes ceza alanı içinde Necmi'yi yere indirince tatil için gelmediklerini anlamakta gecikmezler. Kendi evinde oynadığı ilk maçı Cemil'in golüyle bir sıfır kazanan Trabzonspor, Türkiye'yi olduğu gibi Avrupa futbol kamuoyunda şaşırtmıştı.
Yıllar önce İngiltere'de B B C'de çalışırken o sıralarda Britanya adalarının, İngiliz adalarının büyük takımlarının maçlarını hiç kaçırmazdım. Bunların arasında Liverpool'un o zaman en görkemli zamanıydı. Ve Liverpool'u seyrederken bir gün şöyle bakmış bakmış da demiştim ki şu takım bizim Türkiye'ye gelse bizim takımlara kim bilir ne gol yağdırır. Ve bir gün Liverpool Türkiye'ye geldi ama ama gürledi yağmadı. Gürleyen ise bizim Türk takımı oldu. Trabzonspor benim o böyle gözümde çok büyüttüğüm Liverpool'u almış bir sıfırla devirmişti.